Herkese merhaba. Güzel bir Mersin gününden. E, Mersin olağanüstü e, özelliklere sahip bir kent. Aslında bir turizm kenti ama e, geldiğimiz noktada e, tam olarak e, turizm potansiyellerinin açığa çıkardığından söz edemeyiz. Oysa ki muazzam bir e, sahil kenti, üç yüz yirmi kilometre kuş uçuşu sahili olan bir kent. E, iklim olarak Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü bir kent. Toros Dağları'nın eteklerinde e, sırtını Toros Dağları'na dayamış muazzam e, doğa güzelliklerine sahip bir kentimiz. Bunun yanında e, tarihi kültürel birikimleri olan bir kent. E, birçok semavi dinin e, kalıntılarını bölgemizde görmeniz mümkün. Tarsus'ta Sempol'ü, Daniel Peygamber'in kabrini, Eshab-ı Kehf'i, Silifke'de e, Ayatekla'yı, Anamur'da e, Anamur Kalesi'ni, e, Karacaoğlan'ı, Mut'ta birçok e, bölgede hem e, günümüze kadar ulaşmış birçok değerin izlerini görmek, hem imparatorlukların, medeniyetlerin, e, dinlerin izlerini görmek mümkün. Bunları e, insanlığın e, hizmetine sunamıyoruz. Bu da bir realite. Umut ediyorum önümüzdeki e, günlerde hem merkezi yönetimin hem yerel yönetimlerin katkılarıyla bu e, değerleri, bu potansiyelleri açığa çıkaracağız. dokuz turizm bölgemiz var. sekiz e, mavi bayrak sahibi e, plajımız var. Bunun yanında birçok ören yerimiz var. Özellikle belediyemizin ilgilendiği e, Mersin'in merkezinde bulunan Yumuktepe ören yerleri var. Orada arkeoloji e, çalışmaları devam ediyor. Ancak yeni yaptığımız bir çalışmayla, bir projeyle orayı insanlığın hizmetine sunabiliriz diye düşündük ve e, çalışmalarımızı bu anlamda yoğunlaştırdık. Mersin'i tanıtmanın e, yollarından bir tanesi tabii ki kültüre, sanata gerekli değeri, önemi vermek. Biz de bu anlamda kültür ve e, sanat etkinliklerini önemsiyoruz. E, önemli ve güzel bir, zengin bir tiyatro e, topluluğu oluşturduk. Türkiye'nin gerçekten yetenekli gençlerini Mersin'de topladık. Şu anda birçok e, oyun e, sergilemek üzere çalışmalarını devam ettiriyorlar. Ancak sizin de e, bildiğiniz gibi pandemi koşulları bu oyunların halka açık sergilenmesini engelliyor. Ancak e, radyo ve sosyal medya aracılığıyla e, Tiyatrocularımız oyunlarını e, vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle paylaşma imkanı buluyor. Mersin'de kültür ve sanat etkinliklerini yoğunlaştırarak Mersin'in tanıtımına tesir etmek istiyoruz. İnsanların e, Mersin'i görmesini istiyoruz. Mersin'i tanımasını istiyoruz. Bu sebeple de e, Medeka e, projemizi hayata e, geçirdik. Bunun açılımı Mersin'e değer katanlar. E, turizmden kültüre, kültürden sanata birçok alanda on beş e, kurul oluşturduk ve buradaki e, otoriteler bu konuda söylenecek sözü olan, fikir sahibi, emek sahibi, görgü sahibi Mersinli e, sanat alanında, kültür alanında ve diğer birçok alanda e, iddialı isimleri bir araya getirerek Mersin'in tanıtımına katkı sunmalarını sağlıyoruz. Bundan yirmi sekiz yıl önce kurulan ve sadece Türkiye'de altı ilde bulunan Devlet Opera ve Balesi'ne sahibiz. Bu Mersin için çok önemli, çok değerli bir kazanım diye düşünüyorum. Bunun yanında Uluslararası e, Müzik Festivali'ne de Mersin'imiz ev sahipliği yapıyor. Özellikle bölgemizin e, değerlerini e, konuştuğumuz ya da e, tema olarak e, sunduğumuz festivalleri de önemsiyoruz. Bunlardan bir tanesi bölgemizdeki narenciye üretimi. E, geleneksel olarak narenciye festivalleri yapılıyor ancak e, geçtiğimiz yıl pandemi şartlarının getirdiği engeller e, nedeniyle yapılamadı ama ümit ediyorum iki bin yirmi bir yılı sonbaharında tekrar kaldığı yerden bu etkinliklerimizi devam ettireceğiz. Ayrıca Uluslararası Turunçgil Sempozyumuna da Mersin bu yıl ev sahipliği yapacak. Ee, önemli bir organizasyon. Dünya çapında turunçgil üretiminde iddialı ülkeler, üniversite hocaları ya da bu konuda dünya ticaretine e, konu ürünleri pazarlayan e, profesyonel insanların bir araya geleceği önemli bir çalışma olacağını düşünüyorum. Mersin'in bir medeniyetler kenti olduğunu söylememe artık gerek yok sanıyorum. Burada e, her türlü etnik yapıyı, her türlü inanç grubunu, e, her türlü e, topluluğu görmeniz mümkün. Çok kültürlü bir yer. Tabii ki e, çok kültürlülük de farklı e, geleneksel yapıları, alışkanlıkları da beraberinde getiriyor. Bunlardan bir tanesi de e, buranın mutfağı. Burada Arap e, mutfağından Rum mutfağına, e, Türkmen mutfağına e, her türlü e, medeniyetin e, mutfağını görmek mümkün ve bu konuda da tabii ki çalışmalarımız var. Şu anda gastronomi müzesi çalışmamız var. E, hem Büyükşehir Belediyesi hem de yerel e, yönetimlerin diğer birimleri, ilçe belediyeleri bu konuda önemli faaliyetler gösteriyorlar ve bölge mutfağının da hem ülkemize hem dünyaya tanıtımında önemli rol, rol oynuyorlar. Belediye yönetimi olarak e, kadını önemsiyoruz, çocuğu önemsiyoruz. Bu sebeple de E, Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığımızı oluşturduk. Bu daire başkanlığımız marifetiyle de kadına, çocuğa, aileye, tabii ki diğer e, birimlerimizin de e, katkılarıyla e, önemli e, çalışmalar, e, projeler üretiyoruz. E, çalışma hayatında da belediyede e, mümkün olduğunca istihdamda kadınlara e, pozitif ayrımcılık yapıyoruz ve e, Mersin'imizi kadınların eliyle e, temiz tutuyoruz ve temiz bir kent e, yaratmalarını e, kadınların e, sağlamış durumdayız. Her gelen e, şehir dışından ziyaretçilerden bu tepkiyi, bu olumlu tepkiyi aldıkça da e, çok mutlu oluyoruz. Mersin gerçekten çok temiz bir kent diyorlar. Bunları da kadınlarımıza borçluyuz. Kadınlarımızın e, ekonomik hayata e, katılması çok önemli. Kadın el emeğinin e, ekonomik değere dönüşmesi önemli. E, Çukurova insanı, Mersin insanı, kadını çok çalışkan. E, bu insanların, kadınlarımızın el emeği, göz nuru ürünlerinin ekonomik değere dönüşmesi için kadın kooperatiflerini önemsiyoruz ve destekliyoruz. Kentimizin tanıtımında kültür, sanat kadar mutlaka spor da çok önemli. Dönemsel olarak belki etkinliklerde sıkıntı yaşıyoruz ama e, hayat normalleştikten sonra e, spor etkinliklerinin de e, Mersin'de e, yapılması için e, çalışmalarımızı şimdiden başlattık. Belediyemize ait Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü marifetiyle birçok branşta genç yeteneklerin yarınlarda hem ülkemizi hem kentimizi dünyaya tanıtması için e, onların e, gelişmesine, iyi bir sporcu olmalarına e, katkı sunuyoruz. Türkiye'nin ilk sanal turizm fuarına ev sahipliği yapan Tunç Başkanıma e, çok teşekkür ediyorum. E, bunun yanında da tabii ki e, Travel Turkey e, Turizm Fuarı'na katılan katılımcılara da başarılar diliyorum. iki bin yirmi bir yılını sevgi ve iyileşme yılı olarak değerlendiriyorum. İnşallah umut ediyorum iki bin yirmi bir yılı sevgi ve iyileşme yılı olur. Tabii her şeyden önemlisi herkesi Mersin'e, Mersin'in güzelliklerini görmeye davet ediyorum.